Hello yangın ateşi severler. Bugün sizlerle ibis Paint X'i nasıl kullanacağınızı ya da YouTube'a yeni başlarken e, bir yerde mesela bir fotoğraf üzerine daha güzelleştirebileceğiniz bir uygulama olan ibis Paint X'i tanıtacağım ve söyleyeceğim. Bu bu arada hani şey olarak bir video değil. Sadece sizin için kolaylık. Mesela ibis Paint ya da ibis Paint X yazarsınız Google Play'e. Her türlü çıkıyor. Galerim kısmına gelip buradan artı tuşuna bastıktan sonra bakın şuradaki tuşa, yani artıya bastıktan sonra resmi yerleştir kısmına basıyorsunuz. Sonra buradan buraya atıyor. İstediğiniz bir fotoğrafı alın. Ben şu fotoğraf üzerinde çalışacağım. Mesela size diyor ki arka plan kaldıracak mısın? Çizgi çizimini mi çıkaracaksın? İptal mi yapacaksın? Arka plan kaldırma. Buna direkt like'a basıyorsunuz. Sonra bakın arkadaşlar, şurada ben varım mesela. Bu bir Balkan panayırıydı. Balkan panayırına gitmiştik. Şimdi ise arkayı komple yok edeceğim. Bakın bunu isterseniz hızlı. Bakın isterseniz de yavaş yapabilirsiniz. Arkadaşlar beyaz bir renk alacağız. Bembeyaz olsun ama. Arkayı beyaz yapmak istiyorsanız bu rengi kullanıp buraları komple beyaza boyayın. Ya da daha başka bir şey yapabilirsiniz. Ben komple yavaş yavaş beyaza boyamak istiyorum. Yavaş yavaş dediğim hızlı hızlı diyeyim hadi. Sonra boyuyorum, boyuyorum, boyuyorum. Boyuyorum. Buralarda boyansın. Yani hiçbir şey belli olmasın. Görüntü olmasın. Yani mesela telefondan çekmişim ben bunu. Bakın. Böyle böyle. Böyle böyle. Sildim. Normalde bunu daha da büyük bir kalem alabiliyorsak. Fırça yani. Boya kovası varmış. Tabii ya. Buraları bembeyaz yapmak istiyorum. Tabii. Daha kolayı var. Önce fırçayla kendimi bir güzel siyah renk etrafımı, ay yanlış oldu. Siyaha boyayacağım. Çok kolay bu da. Bakın. Etrafımı, kendi etrafımı. Sadece kendiniz yapın.
Fotoğraf bulanık ama ben böyle yap yapmam gerekiyor. Sonra mesela buradaki siyah yeri silebiliriz. Aslında bırakın bunu. Yani yine de yapabiliyorsunuz da. Yani hatta bir dakika. Ben o siyah yeri geri alıyorum. Bakın arkadaşlar, hatta ben de bu arada arkadaşlar hiç kullanmadım boya kovasını. Evet. Yukarısı simsiyah olabiliyor mesela. Yukarıyı simsiyah yapabiliyorsun. Ama tabii ben burayı bembeyaz yapmak istiyorum. Bakın bembeyaz olacak şekilde. Yani çok da beyaz olmasına çok fazla gerek yok. Ama yani beyaz olsa güzel olur. Kendinizi de boyamamalısınız. Bakın her neyse. Geri al. Geri al. Tamam, bundan sonra hemen fırçayı alalım. Şurayı, şurayı, şuraları bir güzel bembeyaz yapıyoruz. Bembeyaz mı? Evet. Tabii bir dakika, yukarısında beyazlaştırmam lazım. Arkadaşlar hiçbir resim şey olmayacak yani sanki gerçek hayatta yapılmış, videoya alınmış ya da direkt fotoğrafı çekilip gönderilmiş ama çok güzel bir şekilde yapılmış. Yani sen gerçek hayatta motor sürüyormuşsunuz gibi görünmesini istiyorsanız bunu yapacaksınız tabi. Tabi başka uygulamalardan da yapabilirsiniz. Ben ibis Paint'ten yapıyorum daha çok. Zaten bunu yani çoğu insan biliyor. Yani benim anlatmama da çok fazla gerek yok aslında da. İşte. Mesela benim gibiler var. Nasıl mı? ibis Paint'i e, yüklemiş ama kullanamamış yani. Şaka bir yana. Öyle değil de ben ibis Paint'te mesela başka bir şey yapamıyordum yani. ibis Paint'i hatta bilmiyordum bile. Bir ara karşıma çıktı. ibis Paint'le alakalı bir şey yapılıyordu. Makyaj <laughs> videosu. Bazen canım sıkıldığında makyaj videosu izliyorum. Nedenini sormayın. Sıkılınca izliyorum. Böyle ibis Paint'te insanlar mesela hani Blackpink üyeleri var ya, onlara ya da başkalarına resim yap resim diyorum. Makyaj yapıyor ya da mesela bir şey hikaye anlatıyorlar. Rastgele kafalarından uydurduğu ya da bir videodan alınmış hikayeleri anlatıyorlar. Yani koyuyorlar arkaya videonun. Orada arkada da resmi de yapıyorlar. Burada arkadaşlar bakın bayağı bir beyaz oldu. Yani şu an mesela ekran sadece aslında orada ben olacakmışım gibi olmasını istiyorum çünkü. Daha güzel bir fotoğraf kullanabilirsin yani. Bu biraz döndüğü için bu şey makine biraz kötü görünüyor.
Şuradaki kaskı peki ya nasıl kafama koyacağım onu gram bilmiyorum. Ne yapacaktım biliyor musunuz? Düşündüm. Acaba kaskı alıp kırpıp kafama koyabilir miyim diye düşünüyordum. Evet, kaskın üstüne geç. Oo, yarısı gitti. Tamam ya. Evet. Devam edelim. Bu sefer kaskı hiç bozmayacağım. Ama motoru da bozmayacağım. Kaskı da bozmak istemiyorum. Motoru da. Bakın. Motora. Motoru bozmak istemiyorum. Azıcık o lekeleri düzeltirim. Evet, motor biraz gitti. Ama uzaktan bakınca çok bir şey yok. Arkayı bitirelim. Ah! Yanlışlıkla parmağım yanlış. Burada arkadaşlar geri alma tuşunu merak edenler için şurası geri, şurası ileri alma tuşu. Geri aldıktan sonra ileri alabiliyorsunuz zaten de. Onu herkes bilir zaten. Bütün dünya biliyordur da ben söyleyeyim dedim öylesine. Boş verin. Devam. K. Aslında ibis Paint'i de neredeyse bütün dünya biliyordur artık. Yani yeni nesil. Z kuşakları. Alfa kuşakları falan hepsini biliyor. Burada iki bin on üçte olduğum için Z miyim alfa mıyım bilmiyorum. Çünkü iki bin on üçe kadar Z'sin ama iki bin on üçten bu zamana kadar da hala da devam ediyorsa ee, şeysin, alfasın. Yani Zalfa kuşağı falanım ben herhalde. Zalfa diyorum çünkü garip bir kuşak şey bende var. Böyle tam böyle kuşak şeyinde zaten doğanlar şeyinde derken anlatamayacağım. Bitti sayılır zaten de. Şimdi motoru veya kendimi bozmadan ve kendimi veya diyorum. Diyordum. Bozmadan bitireceğim. Arkadaşlar şuralara çok ince iş gerekiyor.
<laughs> Arkada çok güzel hareketler bunlar iki açı. Bir daha büyütelim. Şurayı da hemen. Hop. Biraz büyükmüş. Neyse sorun yok. Tamam. Tamamdır. Tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz. Aslında şunu, şu dekini de atabilirdim. Ama şu an atmayacağım. Onu kırpmaya çalışacağım. Kes. Geri al. İyi ki geri al tuşu var. Kopyala. Aha tamam. Hayır. Tamam tamam tamam. Boş verin. Devam edelim. Seçim alanı ne? Hiçbir şey bilemiyorum şu an. Bilemiyorum derken yapamıyorum. Başka bir şeye daha bakacağım. Bu da seçim katmanıymış. Ne kanka? Hiçbir şey boyayamıyorum ki ben bunda. Şu kaskı seçtim şu an mesela ben. Hı. Kopyala, şimdi kopyalayacağım. Kopyala. Şimdi de seçim katmanına. Şurayı seçiyorum. Hemen kendi kafamı seçmem lazım. Seçtim. Yapıştır. Yapıştır.
Ne oluyor lan? Ne yapacağımı bilemiyorum şu an arkadaşlar. Arka teker nereye gitti? Yarısı yok. Arkadaşlar işte nasıl kullanıldığını anladınız. Yeni videoya kadar ben güzel bir şey yapacağım. Hadi iyi günler. Bay bay.